Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bugüne vakit bulabildim. Ve şimdi sizlere Yüzen Çiçekler adlı bir deney göstereceğim. Gerekli malzemeler: iki farklı türde olan kağıt çiçek yapmak için. Ben çiçeklerimin birini renkli A4, diğerini ise ambalaj kağıdından yapacağım. Çiçeğimin ortasına herhangi bir kağıttan böcek yapacağım. Sonrasında stek yapıştırıcı, cetvel, kağıtların 15 santim olması için ölçmem gerekli. Bir de makasa ihtiyacımız olacak. 15 santime 15 santim kağıdımı kestim ve şimdi ortadan ikiye katlıyorum. Gördüğünüz gibi eşit olması için şey yapıyorum. Sonra bunu tekrar katlıyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi kapalı ucu burada. Burası açık. Ve şimdi böyle tutup, şöyle tutup kalemimle buraya bir şöyle çiziyorum. Şöyle. Bir yaprak çiziyorum. Burası fazla olmadı ama neyse. Ve şimdi burayı kesiyoruz. Gördüğünüz gibi tam şu çizgiler. Ve şimdi açıyorsunuz. Origami gibi. Gördüğünüz gibi böyle bir yaprak çıktı. Şimdi bu yaprağımın ortasına koymak için bir böcek hazırlayacağım. Ben buraya şimdi uğur böceği çizeceğim. Siz istediğiniz türde böcek çizebilirsiniz. Benim hazırladığım farklı türlerdeki kağıtıma böceklerimi yapıştıracağım. Ben böceklerimi hazırlayıp yapıştırdım. Siz farklı türlerde de böcekler çizip yapıştırabilirsiniz. Şimdi kağıtlarımızı şu şekilde katlıyoruz ortaya doğru. Gördüğünüz gibi böyle böceği kapatıyor. Benim fazla böceğim kapanmadı ama sizinkiler belki kapanabilir. Şöyle kapatayım. Şimdi bunu da aynı şekilde kapatıyoruz. Şimdi hazırladığım kağıtları lavaboda yüzmeye bırakacağım. Şimdi çeşmemizi açıp lavaboyu biraz suyla dolduracağım. Biraz yavaş doluyor ama.
Şimdi çiçeklerimi suya bırakıyorum. Yaptığım çiçeklerin kağıdı farklı yapıda. Bakalım suya bıraktığımda da nasıl farklılıklar gözlemleyeceğiz. Hep birlikte izleyelim. Bakın mavi olan yavaşça açılıyor. Sanırım bu kaldı. Gördüğünüz gibi mavi olan yavaşça açıldı ama ambalaj kağıdı çok biraz daha ince olduğu için açılmadan bile ıslandı. A4 kağıdı suyu çok yavaş çekiyor. O yüzden mavi çiçeğim biraz daha yavaş açıldı. Gördünüz mü? Bugünkü deneyim bu kadar. Eminim beğenmişsinizdir ve izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.